İddia varsa heyecan var.
İddia Rakip Bul Ligi'nin ulaşım sponsoru SunExpress ile goller ödülleniyor. Her ay Rakip Bul Facebook sayfasında seçilen en iyi golün sahibine gidiş dönüş SunExpress bileti hediye.
İddia Rakip Bul Ligi sponsorları İddia, Nivea Men, Sun Express ve Radyo Spor sunar.
Ve günün açılış karşılaşmasından galibiyet alan ekip bin dokuz yüz on dokuz Cavese Calcio takımı oldu.
Evet.
Serhan var yanımızda. Maçın yıldızı. dört gole imza attı. Kaan da defansa geçit vermedi. Öncelikle Serhan'a döndüm. Serhan, neler düşünüyorsun? Güzel gollere imza attın. Tebrik ediyoruz öncelikle.
Teşekkür ederim. Öncelikle takım arkadaşlarıma çok teşekkür ederim. Ee, üçüncü maçımızda galibiyeti aldık. Rakip Bulu yeni bir ekibiz. Ama çok iddialı bir ekibiz. Zaten bunu yapacağımız e, maçlarda herkes görecek. E, liderliği oynamayı düşünüyoruz inşallah. E, ayrıca bu galibiyeti İstanbul'da Ortaköy'de arkadaşlarımıza armağan ediyoruz. Ve sözü Kaan'a bırakmak istiyorum. Defansımızın bel kemiği.
Teşekkür ederim.
Evet Kaan, sen, sen, sen neler söylemek istersin?
Öncelikle biz de e, yeni başladık. Bu ilk galibiyetimiz bizim için çok önemliydi. E, teşekkür ederim hem takım arkadaşlarıma hem de e, Rakip Bul'a da teşekkür ederiz böyle bir organizasyon kurduğu için.
Evet, biz teşekkür ediyoruz.
Öyle. Sağ olun, teşekkür ederim.
Son bir şey daha söylemek istiyorum. Ee, bu arkadaşlarım bugün gösterdiği çok büyük bir hırs var. O hırsları için çok teşekkür ederim.
Evet, tebrik ediyoruz. Bundan sonraki maçlarınızda başarılar.
Eyvallah.
İyi akşamlar, görüşmek üzere.
Bravo beyler.